Gönderdik ve iki tür unu da oradan ekmeğe dönüştürerek sürekli o bölgenin ekmek ihtiyacını bir şekilde karşılamaya çalıştık.
İhtiyaç duyan hemşehrilerimize, oradaki hemşehrilerimize de gıda kolisi.
Adet lobi, bir adet çift kabin kamyonet, iki adet otobüsle, iki adet cenaze aracıyla bölgede ciddi bir yardım gittiğini söyleyebilirim. sekiz yüz depremzede var ilçemizde misafirimiz. İlçe teşkilatımızla, kaymakamlığımızla beraber bu işleri yürütüyoruz.
İçindeler. Özellikle şeyi istirham edeceğim başkanım. Az önce Büyükşehir'in sunumunda gördünüz. Belediyelerimizinkine baktığımda dağınık dağınık yani.
Yılmaz Başkan'ın dediği gibi bizim belediyelerimiz küçük olduğu için.
Şubat tarihinde yaşadığımız iki deprem başta ülkemizin on bir ili olmak üzere birçok ilçesinde zuhur eden sıkıntılar ve bu noktada Bursa olarak yaptığımız çalışmalarla alakalı tabii bölgeye müthiş derecede fokuslanmıştık. Bugün il başkanımızın başkanlığında tüm milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, AK Partili ilçe başkanlarımızla yaptığımız çalışmaları detaylı bir şekilde değerlendirdik. Bundan sonraki süreçte görevli olduğumuz bölgelerle alakalı yapacağımız çalışmaları bir istişare dahilinde e, yürütebilmek adına da e, karşılıklı mütalalarda bulunduk. Ben özellikle tüm belediye başkanı arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Tüm ilçe başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Gerek Bursa'da yardımların seferber edilmesi, gerek gelen depremzedelerin burada misafir edilmesi ve beraberinde de tabii oradaki çalışmaları da yine büyükşehirimiz başta olmak üzere tüm ilçe belediyelerimizin makine ekipmanıyla, personeliyle, aşevi olarak, e, sosyal yardım olarak, ilaçlama olarak, temizlik işleri olarak farklı faaliyet ve etkinliklerle çok ciddi yürüttüklerine bizatihi şahit olduk. Ben e, bu noktada emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii beraberinde e, takdir edersiniz ki depremin e, etkileri ve bundan dolayı Bursa'nın da ülkemizin birçok şehrinde deprem bölgesinde, deprem kuşağı içerisinde yer alması ve bu noktada Bursa özelinde yapılması gereken çalışmaları da bugün detaylı bir şekilde ilçe ilçe e, tartışarak, istişare ederek de e, bir e, neticeye varmış olduk. Öncelikle şunu ifade edeyim, hafta içinde de açıklamıştık. E, Merkez üç ilçemizden başlamak kaydıyla on yedi ilçemize geleceğiz. Gözlemsel e, e, tespitle alakalı müracaat eden herkese bu hizmeti ücretsiz bir şekilde vereceğimizi ifade etmiştik. E, tabii bir e, kesinlikle kaçak yapıyla alakalı duruşumuz asla değişmeyecek. Ben bu noktada tüm Bursalı hemşehrilerimize asla ve asla kaçak yapıya tevessül etmemeleri gerektiğini, bunun insanlığa yapılmış, şehre yapılmış bir kötülük olduğunu ifade etmek istiyorum. İkincisi, kentsel dönüşüm ilk günden beri ne kadar haklı olduğumuzu, kentsel dönüşümlerle ne kadar çok ilgilenmemiz gerektiğini e, zaten ifade ediyorduk. Bugün şükürler olsun haklılığımız ortaya çıktı ve daha fazla kentsel dönüşüm çalışmalarıyla alakalı neler yapabiliriz e, detaylı bir şekilde istişare ettik. Tabii beraberinde de e, zeminle alakalı yapılan çalışmalar ve e, JICA ile imzaladığımız protokol inşallah bizim bu noktada olası bir afete karşı daha şehir olarak hazırlıklı olmamızı e, ortaya çıkarmış olacak. Ben e, tabii ki e, sürece destek veren, katkı veren tüm belediye başkanı arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Her ne kadar üç merkez ilçede gözlemsel raporlar demiş olsak da bunun on yedi ilçemizle alakalı yapılacağını ve özellikle doksan dokuz öncesi eski yönetmeliğe göre yapılan yapıların daha öncelikli ve acil elzem olduğunu da tekrar ifade ediyorum. Çalışmalarımızın hayırlı olmasını diliyorum.